Kastamonu Lahikası sayfa yüz seksen bir, mektup yüz sekiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem sizi hem bizi hem Risale-i Nur dairesini ve hususan Kahraman Tahir'i bu Virdül Azam-ı Kur'an'ın bu tarzda zuhura gelmesiyle tebrik ediyoruz. Virdül Azam ve Hizbül Ekber, Risale-i Nur içerisinde farklı farklı isimlerle zikredilen Hizb-i Nuriye, Hizb-i Nuriye, Hizbül Vird-i Ekber, Hizbül Ekber-i Nuri, Hizbül Ekber-i Nuriye, Virdül Ekber-i Nuriye şeklinde isimleri geçiyor. Bunların hepsinin aynı eser. Farklı farklı kavramlarda ifade edilmiş. Ayet-el Kübra eseri en geniş ve Türkçe olması hasebiyle istifadeye medar. Ve Hizbül Hakaik yani Cevşenül Kebir içerisinde Hülasatül Hülasa diye ifade ettiğimiz dua niyetiyle işte La ilahe illallah el vacibül vücudi delle ala vücudihi diye böyle geçen kısımda. Evet, şurası Ayet-el Kübra'ların sonunda geçen La ilahe illallahu vacibül vücudil diye geçen kısımlar. Bu işte Virdül Azam Hizbül Ekber hükmünde olan yerleri. Arapçası da yirmi dokuzuncu lemada da var. Bu eser tabına dair Üstad Hazretleri iki emri azim olduğunu ifade ediyor. Onun nazara göre mektupta. Birisi mucizatı, mucizatlı Kur'an-ı Hakîm'in ve kerametli Risale-i Nur'un tablarına matbaada görülmemiş bir çığır açtı. Yani bu eser basılınca matbaadaki Risale-i Nur hizmetleri de birdenbire parlamış. Cenab-ı Hak öyle bir bereket nasip etmiş demek ki. İkincisi Tahir'e ve Hafız Ali'ye ve arkadaşlarına kazandırdığı fevkalade bir sevap noktasındır ki bu sırra delili zahir emsali matbaada tabda görülmemiş bir tarzda aynen Tahir'in hattı fotoğrafla alınmış gibi kim bakıyorsa bu Tahir'in yazısıdır, matbu değildir der. Yani matbaada basılmış ama öyle bir basılmış ki Tahir abinin yazısı çok güzel bir yazı, el yazısı. O Ankara'daki Nur Konağı diye hemen Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin türbesinin ve camisinin olmuş olduğu avluya yakın bir yerde bulunan eski basılan e, Risale-i Nur eserlerinde bulunduğu, eski el yazma eserlerinde bulunmuş olduğu bir müze var. O müzede Tahir abinin yazısını görebilirsiniz. Gidenler varsa gidin, tavsiye ederiz. Orada gerçekten Tahir abinin yazısı inci gibi. Çok güzel. Hafız Ali abinin de öyle. Ve basılan eser matbaayla basılmış fakat sanki fotoğrafla basılmış gibi, yani fotoğraf çekip biz şu anda tarama yapıyoruz ya, aynı onun gibi böyle Tahir abinin yazısına çok benzer bir şekilde bir hat çıkmış ortaya. Kim bakarsa bu Tahir'in yazısıdır diyerekten öyle bakıyormuş. Dolayısıyla bu noktadan da bir Tahir abi ve Hafız Ali abiye ve diğer arkadaşlarına da, ağabeylere de çok ciddi bir sevap vesilesi olduğu ifade ediliyor. Hem kağıt hem vakit dar olduğundan baki umma selam diyor Üstad Hazretleri. <laughs> Bu da da enteresan bir kavram. Hem kağıt hem vakit dar. Üstad Hazretleri'ne dikkat edersiniz. Risale-i Nur içerisinde en çok nazara verdiği düsturlardan bir tanesi iktisattır. İktisat. Ve iktisadı yalnızca yemek içmek olarak değil, hayatının her anında iktisadı çok ciddi şekilde rehber yapmış. Hatta bir mektupta ne diyor? Bu meseleye dair hakikatçi yazılsa çok uzun olur. Vaktim de kısa olduğundan kısa kesmeye mecbur oldum diyor. Mesela uzunluktan gidersek. Yine mektubatta geçen senin gibi dostlarla uzun konuşmak hem tatlı hem makbul olduğundan şu kısa meselede uzun konuştum, belki de israf ettim diyor. Yani dikkat ederseniz kelamdan bile, konuşmadan bile israf noktasında bir tevhidi şuur ifade ediliyor.
Yani biz maalesef o kadar çok uzun ve boş konuşuyoruz ki ondan sonra sonra birdenbire az konuşmaya başlıyoruz. Muvazeneyi kaybediyoruz. Yani böyle garip karşılanıyor böyle. Normalde vıdı vıdı konuşunca birdenbire böyle işte takvaya medar bir günümüz içerisinde az konuşunca ortaya garip gureba bir şey çıkıyor. Bak ne diyor Üstad? Belki de israf ettim. Fakat diyor nevme ait olan ayat-ı Kur'an'ın bir nevi tefsirine işaret etmek niyetiyle başladığımdan inşallah o israf affolur veya israf olmaz. Yani kelamda bile bir iktisat gözetiliyor. Burada da ne dedi? Bak hem kağıt hem vakit dar olduğundan. E şimdi ben buna benzer tabirler üzerinden şöyle bir mana çıkarttım. Yani bende kağıt hükmünde olan ne var? Hayatım var. Hayat sayfam var. En büyük sermayem de nedir? Vaktimiz. Yani aslında bizim de kağıdımız hem de vaktimiz dar. O yüzden hayat sayfamızı boşa harcamamak, boş şeylere doldurmamak, ömür sermayemizi de boşa harcamamamız lazım. Hem kağıt hem vakit dar olduğundan ifadesinden ben böyle bir kanuniyet çıkardım. Yani azami bir iktisatın hayat safhasında ifadesi şeklinde. Mektup bu şekilde bitiyor.